Sevgili atam, bu satırlarımı yazarken esasen ben sana yokluğun varlığı, inancın gücü, imanın imkansızı yendiği yerden, oluk oluk kanların aktığı, çaresiz sanılanların damarlarındaki asil kanla tekrar yeniden uyandığı yerden, daha bıyığı yeni terlemiş delikanlıların bedenlerinde tutuşan vatan aşkıyla şehadet şerbetini kana kana içtikleri, saçlarını Allah'a kurban olsunlar diye elleriyle kınadıkları oğullarına haydi git oğul, ya gazi ol ya şehit diyen anaların dualarının ta arşa yükseldiği yerden, metrekareye altı bin merminin düştüğü bu hayasızca akının durdurulabilmesi için iman dolu göğüslerin hiç tereddütsüz düşmana siper edildiği, Mehmetçiğin insanlıktan bir nasip olanlara insanlığın tarihini yazdığı yerden, ben sana Conk Bayırı'nda ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum dediğin yerden, ben sana koynunda binlerce şehidi barındıran aziz vatanın aziz toprağı Çanakkale'den sesleniyorum. Kıymetli atam, kazanılmasında yadsınamaz emeklerin olan bu zafer sayesinde tarih, Türk milletinin kudret ve kuvvetini muhafaza ettiğini, can çekişen bir imparatorluğun varlığından düşmanlarına geçit vermeyen kahraman bir milletin asil uyanışına tanıklık etmiştir. Bizler ise Türk gençliği olarak önümüze çıkarılan her türlü zorluğu senin çizdiğin idealler doğrultusunda senin açtığın yoldan ilerleyerek aşacağız. Hiç şüphesiz ki yaşamının her zerresinde aziz milletine gerçek bir önder olan sen, savaşta hayatını kaybeden Anzak askerlerine ve annelerine hitaben, onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra bizim de evlatlarımız olmuşlardır diyerek şahsiyetini ilmek ilmek işlediğin bu cephede savaşın her zaman düşman yaratmayacağını ispatlayarak tüm dünyaya Türk'ün aziz karakterini bir kez daha gösterdin. Aziz atam, sonuçta bunca fedakarlık ve acıyla kazanılmış bu toprakların bir ferdi olarak şu an huzurunda biz Türk gençliği, Türk istiklali ve Türk Cumhuriyeti'ni elebet muhafaza ve müdafaa edeceğimize, vazifeye atılmak için içinde bulunacağımız vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceğimize, her türlü ahval ve şerait içinde dahi vazifemizden bir an olsun ayrılmayacağımıza söz veriyoruz. Zira görevimiz ne denli zorlu olursa olsun muhtaç olduğumuz kudretin damarlarımızdaki asil kanda ve senin bizlere bıraktığın ayak izlerinde mevcut olduğunu biliyoruz. Ebedi istirahatgahında huzurla uyu, büyük atam.
Bugün on Kasım çocuklar, atamızı kaybettiğimiz gün. Atatürk de sizin gibi çocuktu. Hem de uslu bir çocuk. Sütünü içer, erken yatar, güzel güzel uyurdu. Her zaman tertemiz giyinirdi. Arkadaşlarıyla hiç kavga etmezdi. Büyüdü, Atatürk oldu. Ama kendisinin de çocuk olduğu günleri hiç unutmadı. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri diyordu. Çocuklar büyüyecekler, ülkemizi onlar yönetecekler diyordu. Çocukları o kadar severdi ki, sevdiği insanlara hep çocuk derdi. Kimseye Nuri, Salih, Latife diye ismiyle seslenmezdi. Anne baba yaşında bile olsalar hepsini çocuk diye çağırırdı. Çocuklara hiçbir zaman sen çocuksun, sus demezdi. Onları dikkatlice dinler, aklınıza gelen her şeyi söyleyin ama sakın yalan söylemeyin derdi. Çocuklarla arkadaş olur, onlarla top oynar, onları omuzunda gezdirir, onlarla yüzerdi. Vapuruna onlar için bir salıncak kurmuştu. Bazen kendisi de sallanırdı. Çocuk olmak ne güzel diyordu. Yoksul çocukları kendi çocukları gibi büyüttü. Onları en güzel okullara gönderdi. Pilot, subay, öğretmen. Büyüyünce ne olmak istiyorlarsa onu olmalarını sağladı. Bir gün kırlarda gezerken küçük bir çocukla karşılaştı.